Düştüm saniyeyle vurdu.
Bu ikisini aldım.
Bomba atılmış.
Çektim. Araba geliyor arkanızda. Araba. Canavar kamyon geliyor. Yoldan geliyor canavar kamyon.
Ben, ben buradan sıkamayacağım.
Gelemiyor, gelemiyor. Dur.
Gelsin.
Gelemiyor, gelemiyor, dur.
Gelelim mi o tarafa?
Dur kral, bir bakayım adam nerede.
Mehdi abi sen geçsen oraya.
Tamam. Birini aldım. Çektim bunu.
Sen burada kal, ben gittim oraya. Tamam.
Çektim, araba, çektim. Araba, araba.
Geldiler Mehmet abi, geldiler.
Bir Dur ben şunun kafayı almadan çıkmayacağım da.
Çıkın oradan.
Adamı abi adam görükmüyor, sıkıyor.
Mehmet abi alana gir.
Anlamadım olayı ben ya.
Oo, arkada sıkır Mehmet abi.
Tamam. Bir bomba deneyeceğim kulübe.
Hiç ses yapma istersen ya.
Aynen kulübe dolu, kulübe dolu, kulübe dolu, kulübe dolu.
Molotofun yok mu?
Araba geldi. İki kişi.
Oo.
E hadi. Bitti mi?
Canı az. Bayağı vurdu. Hiç canı yok abi. İstiyorsan uç. Ya da riske etme. Benim öldüğüm yer orada var.